Evet. Tamam mı, devam mı? Nedir karar?
Bayram sen git. Hayırdır, nereye? Bayram git. Tamam. Bayram'dan istediğini aldın. Onu devreden çıkaralım. Bu iş ikimizin arasında. Tamam?
Önce özür dilemen lazım.
Ne için?
Telefon meselesi. Kızımın önünde küçük düşürdün beni.
Tamam. En kısa zamanda özür dilerim.
Ne zaman?
Naz'ı gördüğüm zaman ne zaman olursa.
En kısa zamanda.
Evet.
En kısa zamanda.
Özür dilerim Adem. Özür dilerim Adem.
Tamam. Sorun değil. Bir daha olmasın. Bir yanlış kaç doğruyu siler insan ömründen. Yanlış hayatı doğru yaşamaya çabalarken kendimi sevdiklerimle savaşır, nefret ettiklerimle de el sıkışırken buldum. Zalim düzenin çarkları, ilk olarak en masumları, en günahsızları harcar.
Bana hediye ettiğin bu hatıra paralar aklıma enteresan bir fikir getirdi.
Ne?
Biz neden sadece Türk lirası basıyoruz ki?
Dediğin gibi elindeki sadece hatıra parası. Dolar işi zor iş. TL'ye benzemez.
Hı.
Yapamam diyorsun yani.
Öyle bir şey demedim, yaparım. Süre ister.
Değer. Harcadığın emek, materyal, zaman. Bunlar aynı. Sadece şu. Şunun tasarımı. Bunun tasarımı için beklemeye değer. Tek bir birim üstünde çok daha değerli bir mala sahip olacaksın. Olacağız.
Piyasa sahte dolar kaynıyor.
Evet. Ama seninkiler gerçek. Türk lirası ya da dolar yani konu bu değil. Önemli olan onun sisteme nasıl sokulacağı. O işi de ben çözeceğim.
Neden sadece dolar basmıyoruz? Neden TL'de basıyoruz?
Çünkü benim acil, sıcak nakde ihtiyacım var. Bu kadar doları bir anda bozdurursam bu doların nereden geldiğini merak ederler, şüphe uyandırır. İnsanların bankalarda milyonlarca nakit döviz hesabı yok. Ama Türk lirası hesabı var. Nakit Türk lirası. Başka?
İki ayrı sistem demek. Dolar için ayrı sistem, TL için ayrı sistem.
İkisi için de ayrı sistem kurarız aynı atölyede. Böylece sen zaman kaybetmezsin.
Kağıdı başka. Güvenlik bileşenleri başka. Hologram yok. Bütünleşik görüntü yok. Optik, değişken bant yerine üç boyutlu güvenlik bandı kullanıyorlar. Dijital materyaller olmazsa kopyanın kopyası olur.
Bütün dijital materyalleri satın alacağım. Burada yeni bir mail adresi ve bir şifre var. Bütün bilgiler bu mail adresine gelecek. Her gün mail adresi de şifre de değişecek, eskisi de silinecek.
Peki nasıl sokacaksın sisteme?
Paralar zırhlı araçlarla benim bankamdan yola çıkacak. Gemilere ve özel jetlere yüklenecekler. New York, Dubai, Hong Kong, dünyanın her yerine gidecekler. Yani güvenlik benim elimde. Senin merak edeceğin bir şey yok. Güvenlik kontrol noktalarına kendi adamlarımı yerleştireceğim.
Memlekete bir zararı olmayacak inşallah.
Hiçbir zararı yok Adem. Türkiye'den dünyaya döviz ihraç edeceğiz. Aksine faydası var. Ekonomimiz büyüyecek. Ekonomimiz rahatlayacak. Ha bir de bunu daha önce anlamamıştım mesela.
Neyi?
Kalpazanlığı memleketin faydası için yaptığını.
Merkez Bankası'na girdiğimde çok enteresan bir bilgi öğrenmiştim. Muhtemelen sen de biliyorsundur. Para gökten zembille inmiyor.
Ha.
Senin cebine giren para başkasının cebinden çıkıyor.
Ekonomiye giriş ilk ders.
Kimsenin cebinden bir şey çıkmayacak. Kimse zarar görsün istemiyorum. Tamam, sahtekarlık yapıyoruz ama kimse zarar görmeyecek.
Kimse, kimse bu işten bir zarar görmeyecek. Dünyadaki dolar emisyonu, Amerika'daki hatta dünyanın herhangi bir yerindeki dolar enflasyonunu bile etkileyecek kadar para basabileceğimizi düşünmüyorum.
%51 benim. Patronluğa bir süre ara vereceksin. Emirleri ben veririm. Emir almam.
Bu özür işini de en kısa zamanda halledeceğiz, unutma. Kabul mü?
Kabul. En kısa zamanda sen de işine başlayabilirsin. Aç istersen şu telefonunu.
Efendim?
Ne oldu?
Tamam, geliyorum. Acil bir durum. Benim gitmem lazım.
Bu akşam. O zaman bu özür meselesini bu akşam çözelim, uzamasın lütfen.